Arkadaşlar bakın, çok güzel uçan balonlarım var. Umut Görkem'e sürpriz yapmak için aldım. Hepsi birbirinden güzel. Hepsini bıraktım. Bakın bakalım. Aslancığa bakın. Aslancık çok tatlı bize bakıyor. Yanında çok tatlı baykuş kız var. Peki onun yanında ne var bakalım? Kedi çocuk. Kedi çocuk var burada. Çok güzel balonlar arkadaşlar. Umut Görkem uçan balonları çok seviyor. Bir tane şimşek. Şimşek kırmızı, şimşek arabası. Çok güzel. Şimdi Umut Görkem. Umut Görkem gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gördün mü? Çok güzel balonlar aldım sana. Çok güzel bak. Aslanlı var. Aslanlı istemiştin daha önceden. Bir de baykuş kız istemiştin. Ama bak. Bak. Çek bakalım. Çekebilecek misin? Çekebilecek misin? Çekti. Aslanı çekti.
Balonlarla oynayacağım.
Evet, çok güzel. Şimşeğini de aldın. Bir de birazcık daha uzan, birazcık daha uzan, birazcık. O baykuş kızını da aldı arkadaşlar. Çok güzel uçan balonları oldu Umut Görkem'in. Düştün, düştün, hepsi uçtu, hepsi uçtu, hepsi yan yana doğru uçtu. Bir daha çek bakalım. Bir daha, bir daha. Uzan, uzan. Aferin, onun ipi uzun. Aferin kedi çocuk geldi bile. Şimdi diğerine uzan, diğerine uzan. Aferin, arabayı da aldın. Bir de ne var? Bir de baykuş kız ve de aslancık. Çek bakalım ipini. Birazcık daha. Birazcık daha boyu yetişmiyor arkadaşlar Umut Görkem'in. Birazcık daha yardım edeyim mi sana o zaman? Şimdi tutuyorum, tutuyorum ben. Al bakalım, al bakalım. Baykuş kızı da al bakalım. Şimdi aslancık. Gel bakalım aslancık, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Al bakalım aslancığı da al bakalım.
Gitti baykuş kız.
Şöyle uçuyor arkadaşlar. Onlar çünkü uçan balon uçmayı çok seviyor.
Baykuş kız gitti.
Yine Umut Görkem yetişemedi.
Baykuş kız gitti.
O zaman herkese bay bay arkadaşlar.
Herkese bay bay.